Hüseyin Türksönmez'de Denizci Hayatı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Şu an geminin en yüksek yerindeyiz. Grande direğindeyiz arkadaşlar. Kablo kanalları çürümüş. Keryaları kaynatıyoruz. <laughs> Eskileri Suvar Bey kesmişti. Biz de kaynağa çıktık. Evet. Buradan geldik. Çıktığımız yer burası arkadaşlar. Merdiven. Şuradan önce bir manzara göstereyim size. Geminin en yüksek yerindeyiz. Şu geminin radarı arkadaşlar. Şehri daha önce göstermiştik. Şehir bu tarafta. Yaptığımız işlemler, kablo kanalları çürümüş arkadaşlar. Onları değiştiriyoruz. Bağlantıları tamir ediyoruz. Eski ayaklar kesildi. Yenileri kaynatıldı. <clears throat> Şimdi malzemeyi toplayacağız. Aşağı doğru gideceğiz. Gördüğünüz gibi aşağısı biraz daha zor. Platform yok. Yüksekte emniyet kemeriyle çalışacağız arkadaşlar. Platform olmadığı için biraz işimiz zor olacak, zahmetli olacak. Burası biraz kolaydı. Platformda emniyet vaziyette çalıştık arkadaşlar. Gemide çalışmayı merak eden arkadaşlar, işe staja ihtiyacı olan arkadaşlar, sorusu olan arkadaşlar yazabilirler. Gördüğünüz gibi işlerimiz çok yoğun. Fırsat buldukça arkadaşlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Daha sonra relax bir zamanda hepinize önceki gibi daha hızlı yardımcı olacağız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Abone olmayı unutmayın. Linkimizi mutlaka arkadaşlarınızla paylaşın. Hoşça kalın arkadaşlar.